Ee, Okan Bey, bu akşam
Şey yapalım yarın, bu, bu akşam tabii. Bu akşam konser var, gelmiyor musunuz oraya?
Nerede?
hemen gösterelim.
Atatürk Spor Salonu'nda.
Bakın işte Hey Gidi Karadeniz Gecesi var bu akşam.
Evet.
Atatürk Spor Salonu'nda. Gidip orada hayran olduğunuz kişi Kazım Konak var.
Ki Fuat Saka var, Volkan Konak var. Çok enteresan, büyük, güzel, coşkulu bir konser. Oraya illaki beklerim. Orada kaset de imzalarız, sohbet de ederiz.
He, evet.
Tanışmış oluruz. Eğer çok
Evet.
Ya sizden o zaman bir müzik rica
önemli bir şey yoksa bekleriz oraya.
Evet.
etsem onu çalabilir misiniz?
Efendim?
Efendim?
Sizden bir müzik rica etsem onu çalabilir misiniz?
Bir söyleyin de bakalım ona.
Dido var ya.
Ha.
Olabi- olabilir mi?
Olabilir aslında. Olur, olur, olur,
Olabilir.
Bir
Peki efendim.
olur, olur, olur.
Dido bir de Hey Yana Yana.
Dido'yla, Dido'yla bağlayalım arayı.
Dido'yla anlaşamıyorsunuz. Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Önemli değil. Ben daha önce de aramıştım zaten.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Nasıl yapıyorsunuz? Film müzikleri de var sizin. Film müzikleri de birazcık e, farklı değil mi? Özellikle bizim çok sevdiğimiz diziler. Gülbeyaz, sizi de orada gördük. Dizi kahramanı da oldunuz siz orada.
Evet.
Daha sonra bir diziniz Sultan Makamı'nda da bir arkadaşınızla beraber her- herhalde.
Sultan Makamı var. Evet. Evet, evet. Kemal Sahir Gürel'le birlikte.
Nasıl yapılıyor? Peki çok da Gülbeyaz'ın böyle melodisi bizim çok böyle ağzımıza çok takıldı. Yine Sultan Makamı da öyle.
Gülbeyaz'da Selim'in de çok ciddi katkıları var.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii o genç, yetenekli, yiğit bir e, Karadeniz insan evladıdır. Çok yetenekli bir müzisyendir.
<laughs>
E, Kemal Sahir Gürel'le Sultan Makamı'nı yaptık.
Hı hı.
Ben şunu itiraf etmeliyim ki Gülbeyaz ilkti benim için ciddi anlamda bir şeydi ama
Ama çok sevdik biz. Çok böyle e, melodisi takıldı çok ağzımıza onun da.
Sultan Makamı daha aslında farklı şeyleri hissettiren bir çalışmaydı bana.
Nasıl farklı?
Çok e, açıkçası daha beğendiğim bir konsepti vardı.
Ha, o birazcık daha acemice mi diyorsun?
Acemi değil. O şimdi Karadenizli olunca bir sorumluluk oluyor, bir şey oluyor.
Birincisi.
Gülbeyaz da zaten aman ben bu diziyi seveyim sevmeyeyim diye bakmıyorsun.
Ha.
O genel bir Karadeniz sorumluluğunda iyiliği kötülüğü hiçbir şey değil.
Evet.
Her şey iyi yapılması için e, katkıda bulunmak gerekiyordu. O başka bir sorumluluktu.
Hı hı.
Zaten
Ama katkının önüne de geçti işte, orada rol de aldınız değil mi?
o tamamen şeydi. O çalışmanın aha, evet.
Sokak e, şarkıcısı rolü vardı birazcık değil mi orada? Onu ben hatırlıyorum.
Tam yakışan bir roldü. Yapmadığımız bir şey değildi yani.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden pek <laughs> oyunculuk yapmaya gerek kalmadı. Ama <laughs> Gülbeyaz'da bir pratik vardı.
Kendimdim zaten diyorsunuz.
O da şu, elbette anlattığı şeyler, içindeki müzikler, oyunculuklar hepsi bir tarafa.
Hı hı.
Güzel şeyler ya da tartışılabilir belki, hiç umurumda değil ama Gülbeyaz'da yaşanan enteresan bir ekip faaliyeti vardı.
Hı hı.
Oyuncular, müzisyenler, yapımcılar, çok hoş bir iletişim içerisinde.
Hep içinde miydiniz peki?
E tabii ben gece saat dörtte arıyorlardı mesela, bir kere olmuştu. Usta şurada çekim yapıyoruz. Kız Kulesi'nde, hadi gel belki şarkı yaparız burada.
Ya hadi gel.
Saat dört yani oradan karşı.
Aa. E, gittiniz mi peki?
E tabii.
Gittiniz.
Evet gittim tabii. Öyle yani keşke Bu çalışmaları insanlar daha sık yapabilseler, biz içinde olsak da olmasak da, çünkü biliyorum ki hakikaten çok zevkli.
Keşke. Peki konuşma anlamında e, katkınız oldu mu? Çünkü oradaki birçok insan Karadenizli değildi ve siz tam bir Karadenizli gibi konuşuyorsunuz işte.
Acaba? Değil. Ben şu anda yok, yok.
Yok, var, şivede yok mu? Soralım, izleyicilerimiz arıyorlar zaten. Onları da soralım. Var şivenizde.
Peki.
Peki.
Ya ben kızdığım zaman şiveli, bir de çok mutlu olduğum zaman şiveli konuşuyorum. Şu anda kızmış <laughs> olabilirim.
<laughs> Bana kızmış olabilir. Geç geldi ya programa.
Şive geliyor.
<laughs> Neden geç geldin diye.
Ters.
<laughs> Neden geç geldin diye ben sıkıştırdım tabii ki. Kazım Koyuncu, e, bir parça daha dinleyebilir miyiz sizden?
Hay hay.
Ne dinleyeceğiz peki? Anında mı çıkıyor yoksa planladınız mı bir şeyler?
Ee, şimdi doğaçlama bir şarkı yaratırız. <laughs> Hiç yoktan sıfır.
<laughs>
İyi oldu aslında ya, kendime geldim.
Evet.
Ben daha stresli gelmiştim programa.
Hı hı. Evet, biraz geç gelince tabii o yoğunluk, trafik derken.
Ama şimdi böyle iyi oldu.
Şöyle alalım.
Ee, Selim. Tamam. <clears throat> Şimdi Gülbeyaz'dan konuştuk. Gülbeyaz'da çaldığımız şarkılardan birini yapalım. Koy verdin gittin beni, koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, Ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağla, sevdim böyle ağla. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağla, sevdim böyle ağla. Gelevera deresi, oy gelevera deresi. İki dağın arası, oy, iki dağın arası. Yüzümden silinmesin, yüzümden silinmesin bıçağımın yarası. Yüzümden silinmesin, yüzümden silinmesin bıçağımın yarası. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağla, sevdim böyle ağla. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağla, sevdim böyle ağla. Sevdim böyle ağla, sevdim böyle.
Çok güzel. Arkadaşlar çok teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Sağ olun, durabilirsiniz eğer yorulmazsanız. Ya vallahi ne diyeyim, benim şimdi gözlerimi bile yaşarttınız bu parçayla. Nasıl yaptınız? <laughs> Çok güzel çünkü.
Vallahi biz yapmadık, <laughs> şarkıyı yaptılar daha önce. Bu şarkıyı daha önceden biliyoruz tabii.
Ve tabii ki bir forma soktunuz.
Bu şarkı çok e, coşkulu söylenen bir şarkıydı. Yıllar önce rahmetli Fikret Kızılok söylemişti.
Ama siz o kadar güzel, böyle o kadar duygulu yapmışsınız ki. Hı hı.
Sanırım ilk önce o yapmıştı. Sonra Volkan Konak yaptı ki ikisini de çok sevdik, iki yorumu da. Fakat bir gün Selimciğimle birlikte şeye giderken, Ardeşenliler Gecesi'ne giderken şeyin ölüm haberini, Fikret Usta'nın ölüm haberini almıştık. Yani Selim bilmiyordu. Sen, sen çaldın değil mi İlk defa bu şarkı? Orada e, bu,
Ama biz hep sizle duyuyoruz gibi sanki, değil mi?
şöyle işte yani e, Fikret Usta ölmüş.
Yani evet.
Bu şarkıyı ilk defa ilk defa çalıyoruz değil mi?
Ve yani bu şarkıyı koyuverdin gittin beni de koyuverdin gittin beni söyleyemezdik.
Hızlı böyle, hızlı formda. Tabii, tabii.
Çünkü zaten ilk önce ondan duymuştuk.
Ama o güne de ne kadar yakışmış değil mi?
Ee, keşke o gün hiç olmasaydı, bu şarkı hiç çıkmasaydı ama e, tamamen öyle bir ruh hali içerisinden bu şarkı ezildi ezildi böyle inceldi ve bence doğru olan yerini buldu.
Olmasaydı tabii ama çok güzel olmuş.
Çünkü sözleri de bence şey değil yani. Raba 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 bence değil.
Hızlı böyle.
Ya bir yerde birisi bir yanlış yapmış daha başta, bilmiyorum.
Ve şey de,
Şarkı.
ama ne güzel yapmışsınız. Vallahi ben konuşamayacağım çünkü siz söylerken şöyle e, düğümlendi bir şey gerçekten. Tokat'tan Feyza Altıntaş arıyor bizi. Hoş geldiniz. Buyurun, siz dinliyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun.
Ee, merhabalar. Ben Kazım Koyuncu'dan az önce söylediği şarkıyı isteyecektim. Ama söyledi.
<laughs> Ne güzel, kalp kalbe karşıymış işte.
Çok mutlu oldum gerçekten. Evet, aynen öyle.
Alıyor musunuz peki albümlerini, seviyor musunuz parçalarını?
Tabii ben ilk önce Gülbeyaz'da tanıdım. O şarkıyı orada dinlemiştim. Çok sevmiştim.
Çok güzel, evet.
Onu isteyecektim.
Hı hı, çok güzel.
Ee, ben burada onun kasetini bulamıyorum.
Tokat'ta yok mu?
Hayır, yok, bulamadım ben. Çok aradım.
İyi, böylesi iyi aslında. Yani her yerde bulunmaması gerçekten ama yani her yerde
Böyle bir hani karşı duruşu var ya. <laughs> Kazım e, Koyuncu'nun böyle zaten böyle bir e, kimliği, anarşist kimliğiyle.
her yerde albümümüzün bulunmaması, her gün bir yerde görünmemek bana iyi geliyor. Siz e, illaki bir ara karşılaşırız. Gerek albümle gerek yüz yüze ya da bir konserde. Ben buna inanıyorum. O zaman
Eğer seviyorsalar sizi, bulmak istiyorlarsalar.
yani o evet doğru şeyler birbirini bulurlar zamanla.
Hı hı.
Aracıya ihtiyaç yok.
Niye bu kadar e, hani popülaritenin bu kadar yoğun yaşandığı, herkesin televizyon ekranlarına çıkmak adına reklamların peşinde koştuğu.
Feyza'yı unutmayalım yalnız orada.
Feyza'cığım görüşmek dileğiyle, <laughs> hoşça kal.
Ben kasetini isteyecektim imzalı. Burada bulamıyorum.
Evet, bulamıyormuş.
O gönderebilir mi
Ama
<laughs>
acaba?
bulmak istiyor.
O, olay or.
Bulmak istiyor.
E, benim bir internet sitem var.
Hı hı.
E, w w w nokta kazim koyuncu nokta com. E, oraya girip üye olmakta ciddi fayda var. Benim o şarkılarımın hemen hemen tamamı, hatta yayınlanmamış eserler o sitede mevcut.
Tamam.
Bilgisayara kaydedilmiyor, yani indirilmiyor oradan ama her defa girdiğinizde benim siteye, benim sitede şarkıları dinleyebilirsiniz. Günün birinde albümler Tokat'a gelirse almak isterseniz alırsınız. İlla ki gelir. Hele bu, bu yayından sonra değil mi?
Kesin, kesin görüyorsunuz.
Tokat'ta halk kasetçileri vardır herhalde yani.
Tokat'ta. Onlar eminim ki devreye gireceklerdir. Niye böyle karşı duruyorsunuz? Onlar sizi bulmak istiyorlar.
Aslında karşıya karşı karşı durmuyorum ben.
Karşı durmuyorsunuzdur muhakkak. Çünkü o sevgiyi büyütmek hoş bir şey ya da doğru bir şey yaptığınıza inanıyorsanız ve peşinizde o doğru olan kitle varsa bu iyi bir şey ama.
Ya şimdi içi boş bir hayat yaşanıyor.
Ee, her, herkes sanıyor ki televizyonda, şurada, burada görünen şey gerçek sanıyor. Ama herkes de biliyor ki o televizyonlardan çıkınca vesaire hayat var yani, şiddetle akan bir hayat var.
Çok haklısınız. Evet.
İçinde yoksulluk var, e, sevgi var, cinayet var, vahşet, dehşet, güzel ve kötü her şey var.
Dünyanın her yerinde savaş var. Birçok yerinde.
Evet, şimdi bütün bunların içerisinde yaşarken ben şarkı söylüyorum diye dünyanın en büyük insanı olduğumu düşünmek zorunda değilim.
Çocuklar ölüyor. Yani bu havaya girmeyeyim istiyorsunuz.
Herkese yok, giri, ne girsen ne olacak yani? Eninde sonunda bir hayatın içinde yaşıyorsun. İnsanlarla göz göze, insanların gözüne bakabilmek, ölene kadar bunu yapabilmek gerek. Biraz hayatın içinde durabilmeyi başarmak gerek. Esas zorluk orada. Benim şarkı söylememden,
E, esas zorluk hayattan hayata tutunabilmek, o onların içinde olabilmek değil mi?
evet. Ya bugün Türkiye'de normal, ha ha.
Ağlamak değil, televizyon ekranlarına bakıp işte onlar şu durumda deyip ağlamak değil herhalde.
O yüzden pek zamanım yok. Yani televizyon kızgınlıktan değil ama öyle ulusal basınlar, klipler, şunlar bunlar. Ee, kendi başıma evde sadece televizyona ya da kitap okuyarak bir şeyler yaparak zaman geçirmek bile güzel bir şeydir ama televizyondan televizyona.
Peki Karadeniz e, sizin için çok büyük e, ifadeleri var. Ne ifade ediyor?
Karadeniz'in mi? Karadeniz'in olumlu olumsuz bir sürü şeyleri var aslında.
Ama tutunuyorsanız e, olumluya çevirmek adına uğraşıyorsunuz demek ki.
Bizler, Karadeniz biraz farklı bir yer. İnsanları farklı, doğası, her şeyi farklı. Olumlu ya da olumsuz bir sürü anlamda söylüyorum. Dün bir muhabbet vardı. Fuat Saka, Nihat Genç. İkisinin <laughs> yani birçok başka insanlarla aynı masada oturmak çok güzel bir şeydi. Onların bir muhabbeti vardı. Trabzon'dan söz ederken şey diyorlardı. Ya bu Trabzon'daki bu hani hep egemen olma durumu, her şeyde böyle Trabzonluların iddiası şu bu. Nereden kaynaklanıyor? Acaba tarihte başkent olmasından filan. O içimden bir şey geliyor da söyleyemiyorum. Karadeniz'de herkes bir başkent zaten yani. Herkes kral, herkes en büyük şehir.
Hmm. Öyle mi gerçekten size göre?
Karadeniz öyle bir yer. Yani ben asla Karadeniz'de köle ruhlu bir insana rastla, rastlamadım. Başı eğik bir insana rastlamadım.
Herkes çok dominant o zaman.
Çok dominant.
Herkes çok dominant.
Doğa dominant, deniz dominant, insan dominant, erkek dominant, kadın dominant, ben dominant.
Doğru aslında değil mi? Hırçın dalgalar orada.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
<laughs> Kadın dominant gerçekten çünkü son albümde...
Bir Selim var işte, pek dominant olmuyor.
<laughs> Bu arada ne oldu biliyor musunuz? E sizin bugün programa geleceğinizi öğrenince Deniz Atı Pastanesi size pastalar göndermiş.
Bizimkiler sağ olsunlar ya.
Pastalar göndermiş.
<laughs>
Ay sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sağ olun. Hey gidip olsun, yine de üfleriz.
Bir de doğum günüm olsaydı bugün benim şöyle bir üfleseydi.
Evet, şöyle sizin isminiz.
<laughs> Çok sağ olsun Deniz Atı ya, süperler.
Çok inceler gerçekten. Ali, Ali Can Bey'e böyle dekorlarda düşebilir tabii ki.
Düşer sıcaklık katıyor böyle şeyler.
Ali Can Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten o kadar duygusal, o kadar e, duygularını da güzel ifade ediyor gerçekten.
Evet. Evet ya, süper.
Şöyle koyalım mı?
Bunu oho.
Bakar mısınız?
Süper bir şey.
Bu da bir sanat. Ne güzel işte ya.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ediyoruz ona.
Evet. Çok sağ olsun ya.
İnceliğine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle bir bakıyorum da üç dakikamız kalmış ve programın sonu gelmiş bile.
Bence bizden sonra ne var?
Bizden sonra bir e, sağlık programı var. Devam edelim mi?
Bence devam edelim ya gelmiş.
Devam edelim.
<laughs>
<laughs> Gelmişken devam edelim. Kazım Koyuncu, çok kısa sürede tanıştık ama çok duygulandırdınız beni gerçekten yaptığınız e, işlerle ve hayat felsefenizle gerçekten.
Teşekkürler.
Hep lütfen e, gördüğümüz her şey, ekranlarda gördüğümüz her şeye inanmayalım. Kazım Koyuncu'nun dediği gibi hayatın içinde o kadar büyük acılar var ki televizyon ekranlarında seyretmek yerine onları çözmek adına çabalar harcayalım, değil mi? Bunlar çok önemli.
Hayat yaşayalım, yaşayalım, yaşarken bir, birbirimize bakalım.
Değil mi? Bakmasını bilelim.
Evet.
Artvinliler Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sizin elinizde kalmış, kusura bakmayın lütfen. <laughs> O çok doğal bir program oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Sabahın bu erken saatleri de sizleri de yorduk. Sizleri de yorduk. Akşam için ne denir?
Teşekkürler. Ha.
Ee, büyük böyle güzel olacak eminim ki.
<coughs> Onu illaki söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Hey Gidi Karadenizleri biz iki yıldır organize ediyoruz.
Hı.
Boş yere organize etmiyoruz. Artık zamanı geldi. Mesela bu akşam herkes en az bir tane kitap getirmeli.
Bir dakika.
Bu çok önemli bir şey.
Bir kitap getirsin.
En az bir tane kitap o bilet kadar önemli bir şey.
Getirsin. Hı hı.
Ben benim konser başlayana kadar kapıda dururum. Vallahi kitapsızları sokmam içeriye.
Kitapları sayarım diyor. Kazım Koyuncu son bir dakika ve çok e, şarkı isteyen var sizden.
Tamam. Öyle mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Hemen hızlı hızlı ne söyleyeyim?
Lütfen <laughs> ne söyleyelim?
Ha, Dido'yu istemişti. Bir Dido.
Aa evet, hadi bakalım.
Selim hangi şeye çektin, var mı bir şey? İstersen solde söyleyemem ben şarkıyı. Tamam, fa'dan söyleyelim, sen de söyle. Keşke daha erken gelebilseydik.
Evet ama inşallah kısmetse bir daha Ankara'ya gelirseniz çok seviniriz.
<laughs> Biz de seve seve geliriz.
Çok teşekkürler.
Şarkıyı gizli gizli söylemedin değil mi? Yanlış.
Oro parzo arti vare, çkimi verin çarinç kvaşa, mi yordini miç kutudo, goytiru komas iç kvaşa. Mi yordini miç kutudo, goytiru komas iç kvaşa. Mi yordini miç kutudo, dido do nani. Nani na dido, dido na na dido, dido na na dido, dido na ni na. Na ni na dido, dido na na dido, dido na na dido, Dido nanina. Ahoropa sincgirin gashi, guli mucho domi khashi, seriri şeni serilendo, kukumelana kungashi. Seriri şeni serilendo, kukumelana kungashi. Seriri şeni serilendo, dido duna.
Her sabah kahvaltı saatinde.